Selamlar herkese. Uzun zaman olmuştu bu kanalda vlog çekmeyeli. Öncelikle vloguma hoş geldiniz ve e, burada olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Araba kullanırken açtım. E, güneş tam yüzüme vuruyor şu anda. <laughs> Görüntü için kusura bakmayın. Evet, bugün kızımı orman okuluna götürüyorum. Orman okulunda ormanla ilgili etkinlikler, atölyeler oluyor. Orada çok tatlı evcil hayvanlar var. Zaten çekeceğim. Evcil derken aslında çiftlik hayvanları ama artık evcil gibi olmuşlar yani. Çocuklara hiçbir şekilde zarar vermiyorlar. Çocuklar da onlara hiçbir şekilde zarar vermiyor. Böyle kardeş kardeş, dost dost geçinip gidiyorlar. Ormanla ilgili, doğayla ilgili atölyeler oluyor orada. Kızım şu anda benim tam iki yaşında. O doğduğunda da buraya doğumla ilgili vlog atmıştım. Hastane çantasını birlikte hazırlamıştık, paylaşmıştım. Çok şükür iki yaşına geldi. Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah. İşte şimdi onunla artık böyle hani onun eğlenebileceği, oyalanabileceği, aynı zamanda öğrenebileceği etkinlikler yapmaya çalışıyorum. Bu sene evdeyim. E, ücretli öğretmenlik de yapmıyorum. O yüzden bol bol e, onu eğleyecek şeyler düşünüyorum ve yapmaya çalışıyorum. E, bu arada ya, e, en son vlog attığımda falan araba kullanmayı bilmiyordum. Daha doğrusu ehliyetim vardı ama araba kullanamıyordum paniğimden dolayı. Ama bu süreçte e, şu bir yıl oldu araba kullanmaya başlayalı. Şu bir yıllık süreçte çok şükür ki artık her şeyi aştım. Tek başıma çok şükür inşallah her yere gidebiliyorum. E, nasıl oldu bu? Bir yandan da ışığa bakıyorum. Aslında e, hepimiz yapabiliriz. Ben yaptıysam herkes yapabilir. Çünkü ben çok fazla panik oluyordum. E, hatta şöyle ki direksiyondan indiğimde tutulmuş bir şekilde iniyordum yani, öyle söyleyeyim. Hatta ilk başta panikten e, şerit bile ortalayamıyordum yani. İlk yani daha kendim ehliyetim olmasına rağmen kendi başıma araba kullanamadığım zamanlarda şerit bile ortalayamıyordum. Sonra çok şükür e, istek, inanç ve e, iyi bir hocaya denk gelmek kesinlikle. E, bu da çok etkili. Yani bize yeşil yandı halde hala gelenler var da o yüzden baktım. İstek, inanç ve iyi bir hocayla bu oluyor. Yani yapamayacak kimse yok. Eğer e, araba kullanamıyorsanız ama istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle ben size motivasyon olayım. E, ben yaptıysam herkes yapar. Gerçekten bunda laf olsun diye söylemiyorum. E, eğer İzmir'deyseniz isterseniz size e, hocamın e, Instagram adresini de verebilirim. Aa, çalışma devam ediyormuş burada. Geçen hafta da çalışma vardı da şimdi bitmiştir diye bu yola gelmiştim ama demek ki çalışma bitmemiş. Neyse, biz de farklı yol deneriz.
İşte bugün bu vlogda neler göreceksiniz? Ee, birlikte orman okulu, orman okulu etkinlikleri, doğadan görüntüler. Daha sonra eve döndüğüm, eve dönmeden önce bir pazara uğrayacağım. Tabii pazarda çok çekemeyebilirim. Hem çünkü yanımda bebek olacak, bebek arabası. Hem elimde telefon, çok zor olur. Ee, sonrasında eve geldikten sonra çocukların e, takviyeleriyle ilgili bir planlama yapacağım. Onu da birlikte hazırlarız. E, ikisinin de hem demiri, hem D vitamini, hem çinkosu düşük çıktı. İkisine de takviye kullanıyorum. Yani D vitaminlerinin falan oranları farklı ama her ikisine de aynı şeyi kullanıyorum. Ee, onları her gün düzenli şekilde verebilmek için bir çetele hazırlayacağım. Onu birlikte hazırlarız. O çeteleyi de buzdolabının üzerine e, mıknatıslayacağım ve verdikçe artı koyacağım o güne. Böyle böyle düzene sokmayı düşünüyorum. Çünkü ister istemez hayatın başka koşuşturmacaları da var. Büyük oğlumun ödevleri, okuldan istenilenler. Yani unutmamam gereken çok fazla şey var. Onun dışında e, ev sorumlulukları zaten başlı başına. O yüzden en iyisi dedim çetele yapayım. Şu an çok ara yollardan gidiyorum ama Allah'tan bu yollara hakimim. Öncesinde yani ben kendim araba kullanmadan önce eşimle de bu yolları kullanırken eşim hep bu yolu kullanıyordu. O yüzden yol ezberimde. Ee, ana yola çıktıktan sonra şu, ben şu an e, İzmir Bornova'dan e, Çiçekliköy'e gidiyorum. Çiçekliköy'de bilirsiniz ki e, İzmir ile Manisa arasında kalır. Piknik yeridir. Ormanlık alandır. Kahvaltı evleri vardır. Ay araba geldi. Çok dar bir yol. Şu an geçebildiğim kadar kenarı geçiyorum. Heh. Evet. Allah'tan ki e, yanından geçen usta şoförmüş. Tek bir el hareketiyle panik olma dedi. Ben de panik olmadım. Evet. Amca vardı önümde de arabanın sesini duymadı, çekilmedi. Ben de korna çalmak zorunda kaldım. Evet. Ee, işte Çiçekliköy'e gideceğiz. Ben Evkoç Manisa Kavşağı'na kadar şu anda normal navigasyonsuz gidebiliyorum zaten. Sonra o Evkoç'un önünden Çiçekliköy için yine bir navigasyon açarım. Aslında yine ezberimde de zaten hani Çiçekliköy tabelasını görüyorsun, giriyorsun da yine de o tabelayı falan kaçırmak istemediğim için birazdan navigasyon açarım ve e, sizi kapatırım. Bu arada e, kameraya bakamadığım için özür dilerim. Yola baktığımdan dolayı kameraya bakamıyorum. O zaman ormanda görüşürüz.
Yanına giriyoruz Parla. Kuzularımız var. Kuzuların yanına da giriyoruz ama kuzular bizden e, korkuyorlar, kaçıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla birazcık
Evet. Bu tavşanın yavruları olmuş. Şimdi heyecanla yavrunun çıkmasını bekliyoruz. Tavşanları besleyeceğiz. Elimizde havuçlar var.
Hadi onları tavşanlara.
Burada bir de köpüşümüz var.
Reva havuç istiyormuş.
Bu işte anne ve baba tavşanlar. Tamam anneciğim, girelim içeri. Hadi gel. Hadi gel. Gel hadi.
Tavşanlar.
E ben size direkt fotolarınızı da atayım.
Sen çok güzel yiyorsun. Sen de yiyecek misin?
Zaten fotoğraf atmıyorsunuz normalde. Sadece videoyu atıyorsunuz. Fotoğraf atmıyorsunuz. Sadece videoyu
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yanındayım.
atıyorsunuz ya.
Tavşanlar artık.
Anneciğim kaç bir şey.
Burası tavşanların parkı.
Bakayım. Vereyim. Allah.
Tavşanlar burada oynuyor.
Gördün mü Elisa? Yemeye çalışıyor. Gel gel. Yesin yesin bak. İpek nasıl veriyor gördün mü? Ya çok güzelsin. Tamam, bir şey söyleyeceğim. Şu an onunla İpek oynuyor. Bir İpek'e soralım.
Devam. Evet, orman mutfağında yemek yapıyor İpek. İpek'in burada en çok hoşuna giden bu orman mutfağı oldu. Benim de öyle. Gerçekten her şey çok doğal ve çok özgür oldukları için şu anda burada. Çok seviyorlar. Ne yapıyorsun anneciğim? Çorba mı pişiriyorsun? Afiyet olsun bize. Evet. Hadi bakalım, seni çekiyorum. Bırak suya ve yuvarlansın. Aferin.
Tamam. Ay Elisa nereye? Parla bekle.
Kakao atölyesi için hazırlık yapmışlar.
Bekle. Atölye başlamadı. Bekle.
Çok güzel.
Vallahi tüyü şey değil sadece, beyaz değil, siyah.
Burası da ağaç evin manzarası. Orman atölyesindeki ağaç ev. Ağaç evin manzarası. Burası balkonu.
Bak kokla, güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor.
Kokla bakalım.
Buraya annem, buraya koy.
Biraz daha koy lütfen. Biraz daha koy.
Pat pat yapalım.
Evet, çok güzel dövüyorsun. Aferin. Şimdi ormanın içine gidiyoruz, dağ yürüyüşüne. Evet, biz şimdi ormana girmiş bulunmaktayız. Burası bir kızılçam ormanı. Ee, her hafta burada ağaçları tanıyoruz, yaprakları tanıyoruz. Birazdan böyle çocukların oturup e, taklit yaptığı bir alan var. Orada her bebek bir hayvanın taklidini yapıyor. Diğerleri bilmeye çalışıyor. Yani hem sosyalleşmeler açısından hem gelişimler açısından e, bu orman atölyesini çok seviyorum ben. Şimdi böyle ormanda bayağı uzun bir yürüyüş yapacağız. Hava çok güzel. Tertemiz bir hava. Çok ılık, güzel. Hiç böyle kış soğukluğu yok. Gayet güzel bir havada yürüyüşümüzü yapıyoruz. Pazara geldim şimdi. İpek de uyudu, mis gibi oldu. Rahat rahat pazara dolaşabileceğim. Çünkü İpek uyanık olduğu zaman e, biraz durmuyor yani. Canı sıkılıyor. O yüzden iyi oldu. Evet, pazardan çıktım. Şimdi eve dönüyoruz. Eve geldik. Kırmızı pancar almıştım e, pazardan. Bunu böyle yumuşayıncaya kadar suda kaynatıyorum mu diyeyim, haşlıyorum. Evet, haşlıyorum. Sonra da yumuşacık olduğunda soğuduktan sonra rendeliyorum ve yoğurtla karıştırıyorum. Çok güzel bir meze oluyor. Rengi de çok güzel oluyor, tadı da çok güzel oluyor. Ee, son halini de gösteririm inşallah.
Aynı şekilde e, saplarını da değerlendirmek adına, şu ana kadar saplarını değerlendirmemiştim de anneme arayıp sordum. E, soğanı kavurup içerisine de bunu atıp bunu kavurursan ve üzerine de yumurta kırarsan çok lezzetli olur dedi. Şimdi bir de onu yapacağım. Evet, pancarın sapıyla pırasanın çok ince yapraklarını e, kavurduğum soğanın üzerine attım. Şimdi altını kısacağım. Şöyle kısık ateşte bunlar böyle yavaş yavaş yumuşasın bakalım. Kapağını da kapatacağım. Burada hızlandırdığım için sesim birazcık böyle ciyak ciyak geldiğinden dolayı seslendirme yapayım dedim. Haşladığım e, pancarlar yumuşadıktan sonra e, onları bir güzel rendeledim. Rendeledikten sonra üzerine yoğurt ekledim. Tuz ekledim ve karıştırdım. Dileyen sarımsaklı yoğurt da ekleyebilir. Dileyen süzme yoğurtla da yapabilir. Süzme yoğurtla yaptığınızda daha diri durur. Sarımsaklı yoğurtla yaptığınızda daha lezzetli olur. Benim eşim sarımsaklı yoğurt sevmediği için ben normal yoğurtla yaptım. Bu şekilde karıştırıyoruz ve gördüğünüz gibi rengi çok tatlı bir renk oluyor. Deneyenlere de şimdiden afiyet olsun. Evet, pancar sapı, pırasa ve soğan kavurmam hazır. Annem yumurta da kır demiş ama ben yumurta kırmadan yiyeceğim. Böyle daha çok seveceğime eminim. Evet, sabah bahsetmiştim. Şimdi çocuklarımın aldığı takviyelerle ilgili bir çetel oluşturacağım. Öncelikle şöyle kağıdı ikiye ayırayım. Çünkü iki çocuğum olduğu için ve ikisine de ayrı ayrı takviyeler vermem gerektiği için şöyle, evet, şu şekilde kağıdı ikiye ayırdım. Yukarısı büyük oğlum Enis olsun. Aşağısı da kızım İpek olsun. Hmm, sonrasında ilaç ilaç ayırayım diye düşündüm. Şöyle çizgileri kırmızıyla yazıp e, yapıp ilaç isimlerini artı eksilerini maviyle koyayım diyorum. Evet. Şimdi Enis'in içmesi gereken dört tane. Şöyle dört sütun yapayım buraya. Şöyle birinci sütunumuz hazır. Sonra ikinci sütun geliyor. Şöyle kağıdı düzelteyim. Evet, ikinci sütun ve üçüncü sütun ve dördüncü sütun zaten otomatikman kendiliğinden var ama bir eşitlik olsun diye dördüncü sütunu da çekeyim. Evet, dördüncü sütunu da çektim. Ve ilaç isimlerini yazmak için de şöyle Bir bölme hazırlıyorum ve hazırladım. Evet, şimdi ilaç isimlerini kabak çekirdeği yağı, kabak çekirdeği diye şöyle kabak çekirdeği yağını kısaca şöyle yazdım. D vitamini kısaca şöyle yazdım. Demir, onu kısaca yazmadım. Çinko, onu da kısaca yazmadım. Evet, şimdi burada gün gün ayıracağım bir de. Aralığın dördündeyiz. Hmm, buraya on altı gün sığdırabilir miyim acaba? Şöyle ayarlamadan gidiyorum. Bakalım kaç gün sığdıracağım. Aslında sadece artı eksi atacağım için. Evet, şöyle küçük küçük de yeterli olur. Bakalım böyle küçük küçük ne kadar sığdıracağım. Simetri hastaları şu an bu-, burayı izlerken bana çok sinir olacak. Muhtemelen. Çünkü hiç simetrik yapmıyorum. Aslında kitap yerine cetvel kullansaydım çok simetrik olurdu. Şimdi mesela birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün. on altı gün sığdırabilecek gibiyim. yedi, sekiz, dokuz, hatta dokuz ile onun arasında bir tane daha koyabilecek gibiyim. yedi, sekiz, dokuz, on. Tamamdır şöyle. Evet, bazı yamuklar olsa da yine de istediğim gibi oldu. Zaten sadece artı eksi koyacağım için bu şekilde yirmi günlük çıkartabildim. E, yukarılara da aralık olarak dört Aralık, beş Aralık, altı Aralık diye yazdım. Aşağıya da çarşamba, perşembe, cuma diye gününü de yazdım. Daha anlaşılır olsun diye. Bu şekilde buzdolabına mıknatısladım. Bakalım artık hiç unutmam. Hem gözümün önünde kocaman olduğu için hem artı eksi koyacağım için. Çetele her zaman daha etkili oluyor. Bugün günlerden dört Aralık çarşambaydı. Saatlerimizi hemen söylüyorum. Saatlerimiz de on yedi elli sekizi gösteriyor. Bugün tüm gün sizinle birlikte olmaya çalıştım. İnşallah siz de izlerken keyif almışsınızdır. Ben hemen şimdi videoyu kapatıp editleyip paylaşacağım. Çok severim böyle günü gününe çıkan videoları, sıcağı sıcağına izlemeyi. Editleyip birazdan sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bir sonraki video Philips Latte Go elli beş çift sıfır kahve makinesinin tanıtımı olabilir. Bu makineyi şu an herkes yeni yeni alıyor ve kullanımını merak ediyorlar. O yüzden ben de faydalı olması açısından makine nasıl kullanılır, neresidir, nedir, ne değildir, her şeyini ayrıntılı bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Muhtemelen bir sonraki video o olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.